Herkese merhaba. Bugünkü konumuz çocuklarda gelişim dönemi ve özellikleri. Bakalım sizin çocuğunuz hangi gelişim döneminde hangi davranışları, hangi özellikleri sergilemesi bekleniyor ve siz ona nasıl yaklaşmalısınız? Bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Öncelikle çok karıştırılan iki kavram olan büyüme ve gelişme kavramlarından bahsedelim. Büyüme, bedende meydana gelen gözle görülebilen değişimlere deniyor. Örneğin çocuğunuzun boyunun uzaması, kilosunun artması birer büyüme örneği. Bir de gelişim kavramı var ki bu da bir oluşumu tamamlamak üzere ilerlemek anlamına geliyor. Yani çocuk bir yandan büyürken bir yandan yeni kazanımlar elde ediyorsa, yaşıyla beraber davranışlarında da değişimler meydana geliyorsa çocuğunuz gelişim gösteriyor demektir. Gelişim anne karnında başlar ve tüm hayat boyu devam eder. Ve unutmayalım ki her çocuğun gelişim hızı birbirinden farklıdır. Peki biz gelişim dönemlerini kaça ayırıyoruz? Gelişim dönemlerini 4 başlık altında inceliyoruz. Bunlardan birincisi bebeklik dönemi, yani 0-2 yaş aralığı. İkincisi ilk çocukluk dönemi. Bu da aslında oyun çağı dönemine denk geliyor ve 3-6 yaş aralığını kapsıyor. Üçüncüsü ikinci çocukluk dönemi dediğimiz 7-11 yaş aralığı ki bu da ilkokul dönemine denk geliyor. Ve son olarak dördüncüsü ergenlik dönemi dediğimiz 12-18 yaş aralığı. Bunlardan ilki olan bebeklik dönemiyle konuşmaya başlayalım. Bebeklik dönemi çocuğunuzun en hızlı gelişim gösterdiği dönem. Ve bu dönem çocuğunuzun daha sonraki hayatı için, onun kişilik gelişimi için çok büyük önem taşıyor. O yüzden o daha bebek, bir şey anlamaz, nasıl davrandığımız, nasıl konuştuğumuz önemli değil gibi düşüncelerden uzak kalmak gerekiyor. Tam tersi o dönemde çocuğunuzun gelişimini desteklemek, onun hayatı boyunca sürdüreceği kişiliği, yaşamı için bir temel oluşturuyor. Bu anlamda bebeklik döneminde onu ciddiye almanız gerekiyor ve gelişimini ciddi şekilde desteklemeniz gerekiyor. Çocuk bebeklik döneminde oturmayı öğreniyor, yürümeyi öğreniyor, zıplamayı öğreniyor ve etrafa karşı bir merak içerisinde oluyor. Her şeyi ellemek, bulduğu nesneleri ağzına götürmek ihtiyacı hissediyor. Çünkü etrafı bu şekilde tanıyabiliyor bu dönemdeki çocuk. Ağzına götürerek, dokunarak tanıyabiliyor ve bu onun merakından kaynaklanıyor aslında. Çünkü çocuk bu dönemde bağımsızlaşmaya başlıyor sizden. Özerkleşmeye başlıyor. Eğer bu bağımsızlaşması engellenirse aslında onun merakını da engellemiş oluyoruz. Ve bu da ne oluyor? İlerideki hayatında onun öğrenmeye karşı olan isteğini aslında engellemiş oluyoruz böyle yaparak ve böylece çocuğun başarısını da olumsuz anlamda etkileyebiliyor haline geliyoruz.
Ve dil gelişimi de yine temelleri bu dönemde atılıyor, bebeklik döneminde atılıyor. İlk başta agulamalarla başlıyor. Daha sonrasında bu dönemin sonlarına doğru artık bebek 3 kelimelik cümleler kurabilir hale geliyor. Ve 3 yaş döneminde ise artık tamamen cümleler kurabiliyor haline geliyor. Ve yine bu dönemin sonlarında artık 3 yaşına doğru çocuklar kız kavramını, erkek kavramını, yani cinsiyet ayrımı kavramlarını da öğrenmiş oluyorlar. Şimdi ikinci gelişim basamağı olan ilk çocukluk dönemi, yani 3-6 yaş arasını kapsayan oyun çağı da dediğimiz döneme bakalım. Bu dönemde çocuklar kendi cinsiyetinden olan başka çocuklarla oyun oynamak isterler. Bu dönemde kaba motor becerileri gelişmeye başlamıştır. Yani atlama, koşma, nesne atma gibi kaba motor becerileri bu dönemde gelişmeye başlar. Ancak motor koordinasyonları henüz gelişmeye başlamadığından dolayı denge gerektiren işlerde pek başarılı olamazlar. Yani tek bir çizgi üzerinde yürüme gibi. Merak duyguları çok gelişmiştir. Sıklıkla sorular sorarlar. Defalarca aynı soruları bile soruyor olabilirler. Bu dönemde yine çocukların hayal güçleri çok gelişmiştir. Yani bazen olan bir olayı çok abartarak anlatabilirler. Bazen ise hiç olmamış bir olayı olmuş gibi anlatabilirler. Bu da yine bu gelişim basamağının özelliklerinden bir tanesi. Bu dönemdeki çocuklar için okul öncesi eğitimi çok ciddi önem taşıyor. Yani çünkü çocuk okul öncesi dönemde, okul öncesi kurumlarında paylaşmayı öğreniyor, sınırları öğreniyor, arkadaşlıkları öğreniyor vesaire gibi. O yüzden okul öncesi dönem çocuklar için, bu yaş grubundaki çocuklar için çok önem arz ediyor. Bu dönemin sonlarına doğru, yani 5-6 yaşlarında artık çocuk bazı şeyleri kendi yapabilecek düzeye geliyor. Örneğin öz bakım becerilerini artık kendi başına yerine getirebilir. Yani tuvalet sonrası temizliğini kendisi yapabilir. Kıyafetlerini kendisi çıkartıp kendisi giyebilir. Ya da artık yardım almadan yemek yiyebilir kendi başına. Denge gelişmeye başlamıştır bu dönemde. İnce motor becerileri artık yavaş yavaş gelişmeye başlamıştır. Yani ince motor becerileri dediğimiz küçük kasları da parmak kaslarını kullanarak yapabildiği aktivitelerde artık biraz daha başarılı olmaya yavaş yavaş başlıyor. Yani fermuar açma, kapatma gibi, düğme ilikleme, çözme gibi, ayakkabılarının cırt cırtlarını açma, kapatma gibi konularda başarılı olmaya başlıyor yavaş yavaş.
5-6 yaşlarındaki çocuklar ev işlerine karşı çok meraklı olabiliyorlar. Size evin içerisinde yardım etmek isteyebilirler. Siz yaşına uygun şekilde yardım etmesine izin verebilirsiniz. Bu sayede erken yaşta sorumluluk kazanmasına da yardımcı olacaksınız çocuğunuzun. Bu dönemde çocuklar bazı korkular geliştirebiliyorlar. Karanlık korkusu olabilir, canavar korkusu olabilir veya farklı çocukluk korkuları bu dönemde görülmeye başlıyor. Yaşına uygun şekilde korkularıyla baş etmesini sağlayabilirsiniz. Bunun dışında çocuğunuza kelime dağarcığını genişletmesi açısından nesneleri isimleriyle söyleyerek öğretebilirsiniz. Yani oğlum, kızım, şunun üzerindeki bardağı bana getirir misin? Değil de şu sehpanın üzerindeki bardağı bana getirir misin? Dediğiniz zaman çocuk nesnelere, kelimelere öğrenmiş olacak. Böylece kelime dağarcığı genişlemiş olacak. Dediğim gibi bu dönemde hayal güçleri çok gelişmiş olduğu için siz de onu bu anlamda şöyle destekleyebilirsiniz. Diyelim ki bir hikaye okursunuz ona. Hikayeyi daha sonrasında yarıda kesersiniz ve kalanını çocuğunuzun tamamlamasını isteyebilirsiniz. Yani ona dersiniz ki işte kızım, oğlum, sence bundan sonra ne olmuş olabilir masalda, hikayede? Sence çocuk ne yapmış olabilir, nereye gitmiş olabilir, evde neler yaşanmış olabilir gibi onu yönlendirerek onun anlatmasını, tamamlamasını isteyebilirsiniz. Bu sayede yine hem hayal gücünü çocuk kullanmış olacak aktif bir şekilde, hem de size bir şeyleri anlattıkça, hikayenin kalanını anlattıkça dil gelişimi de bir yandan desteklenmiş olacaktır. Şimdi üçüncü gelişim basamağımız olan ikinci çocukluk evresi, yani ilkokul dönemini de içinde bulunduran 7-11 yaş aralığımız. Bu dönemin başlarında, yani 7-8 yaşlarında çocukların enerjileri çok fazla oluyor. Siz onların bu enerjilerini rahatlıkla atabilmeleri için eğer mümkünse evinizin bir odasını ona göre düzenleyebilirsiniz. Orada rahatlıkla takla atabilir, orada rahatlıkla enerjisini boşaltabilir bir hale dönüştürebilirsiniz. Bu dönemde hala büyük kas becerileri küçük kas becerilerine göre daha iyi. Yani rahatlıkla bir ipe küçük delikli boncukları belki çok rahat geçiremeyecek, fakat çok rahat bir şekilde ayağında top sektirebilir. Siz onun küçük kas becerilerini, ince motor hareketlerini destekleyebilmek için, geliştirebilmek için ona legolar alıp lego yapmasını isteyebilirsiniz. Puzzle yapmasını isteyebilirsiniz. Resim çizmesini, boyama yapmasını isteyebilirsiniz.
Bu dönemde kemik gelişimi henüz tam olarak gelişmediği için çok çabuk çatlamalar, kırılmalar olabiliyor kemiklerinde. Bu yüzden de eğer spor faaliyetlerine yönlendirmeyi düşünüyorsanız 7-8 yaşlarında daha yumuşak sporlara yönlendirebilirsiniz. Bale gibi, yüzme gibi, folklor gibi, dans gibi. 10 yaşından sonra daha sert sporlara yönlendirebilirsiniz. Karate, judo gibi. 8 yaşında artık sözcük dağarcıkları iyice genişlemeye başlıyor. Ve okumayı yazmayı yine bu dönemde öğreniyorlar. Daha mantıksal düşünmeye başlıyorlar. Problem çözme becerileri artmaya başlıyor bu evrede. 9 yaşla beraber ise çocuklarda artık vicdan kavramı öğrenilmeye başlanıyor. Çocuklar doğruluk, hak, adalet gibi kavramları öğrenmeye başlıyorlar. Arkadaşlarıyla oynarken rekabet halinde olabiliyorlar. Yani bir arkadaş grubuna dahil oluyorlar ama orada lider konumda olmak isteyebiliyorlar. Yani o kendi dedikleri olsun, oyun onun kurallarına göre oynansın isteyebiliyorlar. Ve bu dönemde her şeyden şikayet ediyor olabilirler. Her şeyi eleştiriyor olabilirler. Sizler onun eleştirilerini ve şikayetlerini anlamaya çalışmalısınız. Onu dinlemek, yargılamamak, ona değer verdiğinizi gösterir. Bu sayede çocuğunuz da kendini sevmeyi öğrenecektir. 10 yaşa gelindiğinde artık dış görünüş onlar için çok büyük önem taşımaya başlıyor. Yani ayna karşısında uzun zaman geçirebiliyorlar. Boyları, kiloları, görüntüleri onlar için çok önemli bir hale gelebiliyor. Hele de okulda bununla alakalı kendisine zorbalık yapılıyorsa boyuyla, kilosuyla, görüntüsüyle alakalı olarak çocukta ciddi anlamda kaygılar oluşabiliyor. Okula gelmek istememe gibi, arkadaşsız kalma gibi farklı boyutlara gidebiliyor durum. 10 yaşla beraber artık küçük kaslar gelişmiş oluyor. Çok güzel resimler çizebilirler. Tabii ki yetenekleri doğrultusunda. Bir müzik aletini rahatlıkla, başarılı bir şekilde çalıyor olabilirler. Bu dönemle birlikte artık kızlar ve erkekler gruplar halinde birlikte oynamaya başlıyorlar. Ve yine bu dönemde başkalarının duygularını anlamaya başlıyorlar. Empati kurmaya başlıyorlar. Özellikle okullarda küsleri barıştırmaya çok meraklı oluyorlar. Arkadaşlar arasında bir problem yaşandıysa onları halletmek, onları barıştırmak için çaba gösteriyorlar. Sizler bu dönemde çocuğunuzu lütfen başkasıyla kıyaslamayın. Onun biricik olduğunu unutmayın. Öfkeli ise o anda çok üstüne gitmeyin. Duygularını anlamaya çalışın. Çünkü onlar bu dönemde artık başkasının duygularını anlayabiliyorlar. Siz de onun duygularını anlayarak karşınıza alıp o şekilde konuşabilirsiniz. Ceza yöntemini lütfen bu dönemde uygulamayın.
11 yaşla beraber artık ön ergenlik belirtileri görülmeye başlıyor. İştah artışları olabiliyor. Buna bağlı olarak kiloda bir artış olabiliyor. Kızlar bu dönemde hızla büyümeye devam ediyorlar, gelişmeye devam ediyorlar. Vücut tipleri artık değişmeye başlıyor. Sizler aileler olarak bedensel değişimlerle ilgili onlarla konuşabilirsiniz. Arkadaşları tarafından beğenilmek bu dönemde yine çok büyük önem taşıyor. Soyut düşünmeye başlıyorlar artık. Kendilerini de eleştirmeye başlayabiliyorlar. Empati kurma yetenekleri artık iyice gelişmiş hale geliyor. Eğer arkadaşlık seçimlerinin yanlış olduğunu düşünüyorsanız onu eleştirmeden, yargılamadan farklı bir arkadaş grubuna yönlendirebilirsiniz. Başka arkadaşlar edinmesini sağlayabilirsiniz. Hiç arkadaşı yoksa burada da yine bir soru işareti var aslında. Yani bu dönemde çocuk mutlaka en az bir tane yakın arkadaş belirler. Eğer arkadaşı yoksa bunun altında farklı sebepler olabilir. Bunu araştırmak gerekir. Yani neden arkadaşı yok? Zorbalığa mı uğruyor okulda ya da kendisi mi bir zorbalık yapıyor ya da farklı bir durum mu var? Bunu anlamaya çalışmalısınız. Bu dönemde yeteneklerinin üstünde ondan performans beklemeyin. Bu durum aslında çocuğun kendisine karşı olumsuz tutum takınmasına sebep oluyor. Yani demek ki ben beceriksizim, ailem şimdi beni sevmeyecek gibi bir düşünceye sahip olmasına neden oluyor. Bu yüzden sadece onun sınırları dahilinde, onun yetenekleri dahilinde ondan bir şeyler beklemeniz hem sizin hem de çocuğunuzun mutluluğu için yararlı olacaktır. Dördüncü evremiz olan ergenlik dönemi, 12-18 yaş aralığı. Bu dönemde çocuğunuzun aniden kolu uzamış olabilir, bacağı uzamış olabilir, parmakları uzamış olabilir ve buna bağlı olarak da sakarlıklar bu dönemde çok fazla görülebiliyor. Yani aslında önünde hiçbir şey yokken takılıp düşebilir ya da gözünün önündeki nesneyi görmeyip onu devirebilir gibi sakarlıklar görülebiliyor ve bu da normal, bu dönemin, bu evrenin özelliklerinden bir tanesi. Ve yine bu dönemde ruhsal bunalımlar çok fazla görülebilir. En ufak bir yüzünde çıkmış olan bir sivilce onun için dünyanın sonu haline gelebilir. Ve bu da aslında çok normal bir durum yani. Bunu da normal kabul etmek gerekiyor. Sosyal ilişkilerinde problemler yaşayabilir bu dönemde. Yani sizinle olan ilişkisinde, arkadaşlarıyla olan ilişkisinde ya da çevresindeki insanlarla, diğer kişilerle olan ilişkilerinde problemler yaşaması da gayet normaldir. Bu dönemde artık gelecekle ilgili planlar yapılmaya başlanır. Okul seçimi, iş seçimi, meslek seçimi gibi geleceğe dair hayaller, planlar, kaygılar görülebilir. Sınav kaygısı, gelecek kaygısı gibi.
Tüm bu 4 gelişim evresi için saydığım tüm özellikler o evre için gayet normal kabul edilmeli. Ve bu dönemlerde her dönem için sizin yapmanız gereken çocuğunuzu anlamak, gelişim dönemine göre onu desteklemek, aşamadığınız durumlar olduğunda da okullarda bizlere başvurabilirsiniz, bizlerden yardım alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle diyorum.